Ay!
Bunu koyarım ya.
<laughs> Lütfen koy ya.
Bunu en başa koyacağım.
<laughs> Ne?
O kadar <laughs> çok korktum.
Elimi şey yaptım sadece.
Uygunlar Podcast'in ikinci sezonundaki bilmem kaçıncı bölüme hoş geldiniz. Hoş geldin ona.
Oo, hoş bulduk.
Oo.
<laughs> Ay sen de hoş geldin. Ben Ayten.
Ben de hoş geldim. Ben Oktay.
Ben Onat.
Bugün ne hakkında konuşacağız?
Ya bugün ben biraz çürüme hakkında, daha doğrusu pardon, yaşlılık hakkında <laughs> konuşmak istiyorum ya. Yaşlanıyoruz.
Yaşlılık, yaşlanıyoruz. Ben de çok hissediyorum son zamanlarda yaşlandım.
Hani hepimiz, ben daha o sınıra gelmedim ama yani o sınıra geldim hatta.
Nasıl yaşlılığın sınırı kaç senin için?
Geçmedim. Ya 30 noktasında ya
Ben onu kabul etmiyorum. <laughs> 30'ları geçmiş birisi olarak.
Bence o yok ya, 30 yaşlılık sınırı değil abi.
ama bir şeyler oluyor ya.
Oluyor bu arada. Sırt ağrıları başlıyor.
Evet yani ve yani psikolojik olarak ve hayat yaşama şekli olarak da bazı şeyler.
Hmm.
O kadar uzun kalamıyorsun akşam.
Şey oluyorsa mesela artık 30 yaşına geldik ya diyorsan o eşikten dolayı hissediyor olabilirsin.
Böyle hissettiğiniz şeyler var mı? Hani psikolojik olarak günlük hayatta.
Yaşlılığı mı? Ha.
Benim şeyle, teknolojiyle imtihanım gibi <laughs> bir noktada yani ben telefonu kullanırken beni görüyorsan yaşım çok ortaya çıkıyor.
Şey mi oluyorsun böyle?
Çünkü şu var ya bak şu değil. Ben hafif gözler kısılı böyle şöyle.
Uf.
Yani <laughs> öyle evet.
Anneanne kullanımı.
Gözüm de biraz evet öyle yapamıyorum.
Şurada bir gözlük, yakın gözlüğü.
Gerçekten bir tam seçemedim. <laughs> Şey böyle şeyli bir de zoomlu falan böyle bak.
Of. Büyük büyük yazı fontuyla mı kullanıyorsun?
Gençliğim az kaldı biliyor musun gerçek?
Oha çok kötü.
Ya çok kötü. Öyle alıştım yapamıyorum yani şeye.
Ama aşırı büyük yazı fontu deyince aklımda direkt
Siz böyle çok hemen hızlı kullanabiliyor musunuz?
ben gayet
Tak tak.
Parlaklık sonda mı?
<laughs> evet. Bir de bir şey daha var. Aşırı yüksek sesle TikTok Reels izliyor musun?
Niye kadar kulaklık kullanıyorum onda?
Ha, okey. Çünkü o kesinlikle yaşlılık belirtisi.
Ha evet doğru olabilir.
Ve hiçbir zaman sesi kısmıyorlar. Mesela bak bir kafede bir yerde oturuyorsun. Aşırı yüksek sesle Reels izleyen biri varsa yaşlıdır.
Bir de şeyden browser'dan değil mi? <laughs>
<laughs> Evet bu arada.
Asla uygulamadan değil.
Hayır reklamı da geçmiyor YouTube açmışsa mesela. Bari reklamı şey yap ya orada kız.
Asla geçmiyorlar, bekliyorlar gerçekten.
Şeyde teknoloji tarafında benim hani benzer bir şey. Bazı özelliklerini beceremiyorum.
Hmm.
Ben tam bir...
Bazen işte Hüseyin'e falan <laughs> soruyor. Şu nasıl oluyordu?
Evet.
Bir kere ben mesela iPhone'a ilk geçtiğim zaman sesini kısamıyordum. Nasıl kısacağım?
Of.
<laughs> Hani kapatmak istemiyorum, kısmak istiyorum sadece.
Hı hı.
Zil sesini ve bir türlü becerememişti.
Şu an nasıl olduğunu bilmiyorum biliyor musun? <laughs> Hani sen söylerken aa falan demek istedim ama benim de kafamda canlanmadı.
Yok ya, benim teknolojide çok şey yok da. Benim farklı ya, yaşlandığımı veya hani yaşımın ilerlediğini ilk patlıcan yemeye başladığımda hissettim.
Ben onu söyleyecektim. Sebze yemeklerini sevdiğinde.
Kendi rız Evet ve kendi rızamla patlıcan mesela yiyorum ya. Orada diyorum ki ben galiba yaşlanıyorum.
Ve canın da çekiyor.
Ve canım patlıcan çekiyor.
Canım da çok. Evet, ben de bir süredir kabak yemedim falan diyorum mesela.
Evet.
Asla yemezdim.
Bence bu çok yaşlılık özelliği.
Kesinlikle ya gerçekten. Var mı öyle sonradan sevdiğiniz yemek?
Ama bence bir şey daha var. Elmayı soyarak mı yiyorsunuz? Bence o kesin yaşlı şeyi.
Soymak hayır.
Bende daha yok o.
Değil mi?
Ben
Ona o diş muhabbetinden olabilir.
ah <laughs> hiç aklıma gelmedi.
Ama dilimleme başladı.
Bak dilimleme bende mesela hani ergen hatur hutur yerdim yani. Ufak ufak böyle bir böleyim ben bunu ya yiyeyim geliyor. Bunun bir sonraki evresi muhtemelen elmayı soyarak yemek
Sonra dişlerim kanıyor falan.
Ya ama şey elma değil de dondurmada bir diş hassasiyeti.
olacak. <laughs> Doğru bu arada.
<laughs> Dondurmada bir gerçekten hani ısırarak değil de bir daha sakin yemek istiyorum.
Şey de var ama bak bence benim gördüğüm yaşlılıkta böyle tatlı düşkünlüğü de artıyor gibi geliyor. Ama kalitesiz tatlı var ya, halka tatlı falan.
Öyle mi?
Bence öyle.
Değil benim ben.
Tatlıya böyle aşırı bir yükselme olmuyor mu? Ama
Bende şöyle bir geçiş oldu.
Olmadı bende öyle.
Sütlü tatlıdan şerbetlilere,
şerbetli oranı artıyor bence.
evet.
Erkeklerde ben bunu fark ediyorum.
<laughs> Şey, yaşla birlikte.
Bak yaşlanan erkeklerde benim gördüğüm şerbetli tatlılara böyle aşırı bir adım adım yükselme oluyor.
Hadi ya. Yani benim dönemsel düştüm. Benim çikolatadır hala ya düştüğüm şeyler.
Ya o çok genç işi bence.
Ama ben aksine şeyden hani böyle şerbetli tatlı değil meyveden almak o.
Hmm.
Bilmiyorum. Birazcık daha şeyi çünkü fark ettim. Bu yakın zamanda bir tabii diyet yapmaya çalıştım. Orada eskisi gibi kiloyu veremediğimi mesela fark
Ha,
Hmm.
ettim. Biraz zorunlu bir işte meyve yemeye o zaman hadi geçiş gibi oldu.
Hmm.
Mesela bak o da bir yaşlılık. Hani artık eskisi önceden bir yürüyordum bir şey hani ekstra bir şey yaptığımda tak veriyordum.
doğru.
Şu an o oturmuş oldu yani çok daha
Doğru doğru.
Hmm.
Yani abur cubur noktasında da hani azalıyor ve meyve alayım, eve meyve alayım,
Evet.
evet, mandalina yiyeyim.
<laughs>
Mesela kış geldi.
mandalina,
Evet.
C vitamini ama düşüncesiyle yani.
Doğru.
nar alayım falan.
Doğru.
Mesela sezonları bilmek. Şunu nar sezonu gel.
Bu ara doğru ya.
<laughs>
Of.
<laughs> Bu gerçekten. Ben geçen gün şey düşündüm. Neydi maydanoz eksem mi? <laughs> Genel bu da sebzecilik yani böyle mikro.
<laughs> Bir dakika. O 45-50'de gelsin ya. Daha erken onun
Evet.
Bu çünkü şey ya azalıyoruz ya burada öyle demet demet yok ve pahalı normalde biraz o bana onun da etkisi var ya.
için. Hmm. Cimrilik diyelim yaşlı.
Hayır ama burada pahalı gerçekten. Ben geçen hafta arkadaşımın kızının doğum günü partisine gittim. Ve işte orada dedim ki Ayten <laughs> artık yaşlan.
Hmm.
Arkadaşımın değil, arkadaşlarımın artık çocuklarının doğum gününe gitmeye başladığımda
Ha.
Evet ya.
yaşlandım fark ettim ya gerçekten.
Doğru.
Hani
Yaşıtınız böyle en fazla kaç çocuğu olan arkadaşınız var?
benim iki.
Var mı? İki çocuğu var.
İki çocuğu var, evet.
Wow.
Benim tayfadan benimki de iki.
Liseden bir arkadaşımın.
Evet, en çok iki çocuğu olan var.
İki şey zaten hani.
Yaptım, koydum kenara.
Hayır yani ilk fırsatta hemen ve ikinciyi de yapmışlar.
Evet, konuyu kapatmışlar gibi.
Evet, aradan çıksın gibi gibi. Bence de çok öyle.
Ve daha veya devam da edebilirler.
Benim bir arkadaşımın oğlu 10 yaşında ve bana çok büyük geliyor. Ya senin 10 yaşında oğlun nasıl olabilir ya?
10 mu?
Biz seninle <laughs> gece rakıya çıktık yani geçen gün.
10 çok ya. Kaçın kaç? 20 yaşında mı evlendi bu?
Ya evet, uzun süreli bir ilişki. İşte çocuk da evlendikten hemen sonra olunca 10 yaşında ama evet, arkadaş da yani gibi bir yandan da hani ya onun arkadaşları tabii bizim yaşımızdaki insanlar yeni yeni çocuk sahibi oluyor 30'larından sonra.
Yani bıçak kemiğe dayanmış.
Hı hı.
Hmm,
O biraz konuyu kapatmış da gibi bir rahatlık da var onda yani.
okey.
Arkadaşlar size kolay gelsin.
<laughs>
Şimdi ben hayatımı yaşıyorum gibi mesela.
Bir şey diyeyim mi? Bir noktada mantıklı da olabilir.
He, bana da öyle geliyor.
Değil mi?
Çünkü
Evet.
Gençken çilesini çekiyor.
enerjin falan da var.
Çünkü şeye de bakıyorum, 20'li yaşlarımı da o kadar güzel ve verimli de harcamadım. <laughs> Hani
Doğru.
Çocukla heba edebilir misin aslında?
heba edilebilirmiş. Çok da bir şey yaşadım yok.
Yani barda uykusuz kalacağıma evde kalayım.
Doğru.
<laughs> Hadi çocukla uykusuz kal.
Doğru bu arada. 30'dan sonra istediğim yere gidelim. Çocuk büyümüş zaten, takılır kendi kendine.
Kesinlikle.
Şimdi bir çocuğun olsa çok geç kaldık ya.
Bilemedik. Şimdi yapılmaz.
Ya benim şeyim de var. Şimdi bunu daha çok belki erkekler şey yapar da. Geçen bir futbolcudan bahsediyordum ve şey dedim. Bizim yaşlarda ya genç dedim ve çocuk 20 yaşındaydı. <laughs> Sonra biri de dedi, oğlum biz 30'a geldik dedi.
Doğru. Doğru.
Ben
Yani bizim yaşımızdaki insanlar artık genç yetenek değil ve bu çok üzüyor beni. Hani bazı rövaşata hayallerim yok oldu.
Kesinlikle. Doğru bu arada.
Bana tam tersi bir yerden bir tane oyuncu hatırlayamadığım. İşte uzun zamandır işte filmler yapıyor, dizilerde yer alıyor falan. O dedim bunun yaşı da bayağı var ve aynı yaşta olduğumuzu <laughs> fark ettim yani.
Bu farkındalık.
Evet ve hani kendi hayatıma sonra baktım.
Ama yaşlandığını bu arada bence ünlülerden de fark edebiliyorsun. Mesela atıyorum gençliğinde izlediğin dizilerde böyle aşırı genç olan adam kadın var.
Brad Pitt'in yaşlandığı o an.
Ve mesela bir gün magazinde görüyorsun, atıyorum işte kim var bir tane, sallıyorum bizim jenerasyonda. Bir çıkmış ya diyorsun ki bu yaşlanmış ya diyorsun ve evet, örneği hatırlayamadım.
Şu an örnek versen çok iyi olurdu. Kim nerede oynuyordu acaba?
Ben bunu
Söyle.
Oluyor, ünlülerde oluyor.
şeyde yaşadım ya.
Ünlülerin çocuğu büyüyor ya.
Ya
Çocukları olan ünlülerin büyümesi. Engin Can mıydı?
Evet işte
Seda Sayan'ın oğlunun adı neydi? Engin Can'ın büyümesi mesela benim.
Engin Can. Ya Engin Can benim kadar zaten şu an düşünüyorsun ve bu bilmiyorum.
ya benim
Engin Can'ın çocukluğunu hatırlıyorum.
ya ben bu aralar şeyi izliyorum. Sopranos'u izliyorum.
Hı hı.
Hı hı.
Ve işte yani kaç yılında 90'larda falan yok 2000'lerin başında falan başlamış, 2007'de bitmiş. Geçen oradaki iki çocuğu Yani o ailenin iki çocuğunun podcast'ine denk geldim.
Oo,
İkisi de büyümüşler, çocukları var. Ben hala izliyorum diziyi. Birden böyle şey oldum. Oha!
evet.
Bunlar 40 yani 40'larına yaklaşmış bazı genç oyuncular var. Artık saçları başları beyazlamış falan. Yani o böyle anlık bir şey oldu bende.
Hmm. Ya o şeyde oluyor zaten ya. Mesela Sihirli Annem'deki Çilek evleniyor ya.
<laughs> Ya evet mesela o da gerçekten öyle bir o zamanlarını
Elimizde büyüdü ya. Ben o kadar yaşlanmadım diyorum mesela ama öyle oluyor.
Çok kötü ya.
haklısın gerçekten.
Peki şimdi yani hala kariyer değişikliği fırsatımızın olduğu yaşlardayız ama bazı şeyler de olmayacak <laughs> yaşlardayız ya.
Hmm.
Öyle ukdeleriniz var mı içinizde? Ya şunu yapsaydım ben çok iyi olurdum zamanında, şimdi artık
Hmm.
Evet.
çok geç.
Almanca öğrenseydim zamanında çok iyi olabilirmiş yani.
<laughs> Zaten. Doğru.
<laughs> Çünkü şey de ya benim yeğenim 5 yaşında ve anaokulunda ikinci yabancı dil olarak Almanca öğrenmeye başladı.
Oğlum yeter lan, bu çocukları niye böyle yapıyorsunuz ya?
Gerçekten ya bir dur ya teyzem ben öğrenemedim daha.
Oğlum biz daha altımıza işememeli miyiz acaba falan düşünüyorduk o yaşlarda.
Ve
Bu çocuklar niye böyle? Benim yeğenler de öğreniyor.
İnanılmaz ya. Ve direkt alıyor ya. Şey Peppa Pig'i Almanca izliyordu. Geçen gün aradım. Ben şey teyze anlıyor musun? <laughs> Hiçbir şey anlamıyorum. Ya ona o mesela zoruma gidiyor yani 30 yaşından sonra gerçekten bayağı böyle defter, kitap evde böyle çalışıyorum bir daha. Bir de şey ertesi gün başına oturuyorum hepsini unutmuşum. <laughs> Gerçekten.
Bayağı ÖSS'ye hazırlanır gibi.
Öyleydi. Geçen sınava girdim ya.
Hı hı.
Bayağı böyle notlarlı işte dinlemeli ses kayıtlı aman Allah'ım.
Okumuş pirinç.
Dedim ben 30 yaşından sonra bu zoruma gitti yani.
Benim yeğenim benim Almanya'da yaşadığıma inanmadı. Geldi bana Almanca bir şeyler söyledi.
Evet.
Ben dedim <laughs> bir şeyler daha söyledi.
Evet ya.
Sen nasıl Almanya'da yaşıyorsun dedim. Dedim, Almanca konuşmuyor mu? Hayır.
Sallasaydın ne bilecek ya? Ha biliyor mu?
Ya
Biliyor. Benimle konuşmaya çalışıyor.
ulan bizimkiler bilmiyor.
İnanılmaz.
Bana sordular. Keşke sallasaydım ya.
<laughs> Nereden bilecek ki?
Nereden bilecek ki? Oha. Bana da çünkü sordular. Almanca bir şeyler söyle dedi. Halo dedim.
Ben Guten Abend dedim geçen. Ama şu an mesela şeyini yanlış söylüyor muyum diye düşünüyorum. Guten Abend. Hani Guten neyse.
Ha.
Senin var mı?
Ya benim böyle ergenliğimde şey olarak yani hayal olarak düşündüğüm iki tane şey vardı.
Tek kalan mı?
<laughs> Benim de iki.
Buz hokeyi,
İyi.
Oha.
Amerikan futbolu. Ya bu filmler yüzünden muhtemelen.
Ha.
Ve izlerken şey oluyordum. Ben bunu çok iyi yaparım.
Amerikan pastası.
Ben bunu çok iyi, bunu yaparım ben. Özgüveni vardı hiç öyle bir şeyim olmamasına <laughs> rağmen.
Hmm. İlginç.
Mesela onunla o bir yaşa kadar devam etti ve 25'lerime kadar.
İzmir'de büyümüştün ama değil mi?
Hı hı.
İzmir'de buz okeyi.
Bu arada belediyenin takımı var.
Oha.
<laughs>
İstesen deneyebilir misin şu anda?
İzmir'de.
Öyle bir hevesin var mı hala?
Şu an.
Yani yaş olarak
Geç değilmiş gibi geliyor bana.
Bence ikisi de okey ya yapabilirsin. Buz hokeyi okey gibi oldu.
şöyle dizim ağrıyor benim.
<laughs> İşte.
Kilom var.
<laughs> Romatizmalarım var.
Evet yani ve o ikisi de olacak işler değil.
Hmm, anladım.
Ama zamanında yani çok inançlıydım.
Ama ilginç.
Bunları ve hala inanıyorum yani geçmişte bunu <laughs> yapsaydım İzmir'de
Olurmuş.
Çok başarılı olur.
bir Amerikan futbol. Bu arada bizim üniversitenin Amerikan futbol takımı da var.
Ama bence Amerikan futbolunu yapabilirdin gerek yapı olarak şey olarak.
Senin ama imkanın varmış. Sen yapmamışsın yani.
Bence varmış.
Bu
Yapmamış.
Doğru.
bir tercih.
Ama bu ekonomik de bir tercih tabii.
Kesinlikle. <laughs> Doğru.
<laughs> Fakirdik.
O biraz zaten şey ya çok havalı zengin şeyi gibi oluyor.
Doğru, doğru. Hmm.
Hani özel okulda zenginler falan gibi
Zaten yani.
Aa, benim aklıma bir şey daha geldi sen buz hokeyi deyince.
geliyor ya.
Ben küçükken yüzmeyi çok seviyorum. Hala çok seviyorum ama benim işte yaşıtlarıma göre birazcık daha
Hı hı.
Yüzme bilmiyorum.
omuzlarım genişti. O da çok ilginç.
Ben de derine gidemiyorum. Ama boyum uzun olduğu için derine...
Sen İzmir'de büyüdün. Nasıl olur?
Gerçi fakirdik, ne yapalım ya.
Hiç atmadılar mı? Ama daha işte baba baba denize atması.
O kadar yüzemedik.
Bildin mi?
Bizim şöyle bir benim ilk boğulma deneyimim var bu arada.
İlk bu boğulma deneyimi.
Senin bölmüş gibi oldum da.
Yok.
Ben de böldüm.
Babamla yani yazlık tatil için ev kiralamaya gitmişiz.
Hı hı.
Ve babamla sahilde yürüyormuşuz. Sonra bir noktada babam benim olmadığımı fark etti. <laughs> Ben böyle giysilerimle suyu görüp atlamışım köpek gibi.
Hı, okey.
Köpekler atlıyor ya.
Of.
Nasıl, hiç mi korkmadın yani bilmiyorsun yüzme.
Çocuktum, aptaldım. Erkek
Ha,
<laughs> Niye öyle?
çocuğuydum.
doğru.
Evet sorguladım.
Erkek çocuğu ve köpek ilişkisi.
Ve ben onunla ilgili anım babamla yürüdüğümüzü hatırlıyorum. Bir de suyun altında diye böyle bir şeyler hatırlıyorum.
Ay, İnan
Sonra babam girip çıkarmış beni. Kendi de sırılsıklam olmuş.
Oha. Kötü.
gerçekten mi? Ay inanılmaz.
Senin yüzmeden bahsediyordun.
Benim yüzmeden evet.
Evet. Kusura bakma.
Ben işte o zamanlar öğretmenim mi biri anneme hani Ayten'i yüzmeye hani teşvik edin.
Hı hı.
<laughs> Şey, yani işçi olarak çalışan aile yani.
Hı.
Ondan sonra nereye götüreceksin? Menemen'de yüzme havuzu vardı da biz mi olmadık? Ama hep onu şey düşünüyorum mesela lisedeyken falan yüzme takımında biri vardı. Hani böyle sanki önüm açılsaydı bir sanki olabilirdim. Milli sporcu falan olabilir miydim?
Yani niye olmasın?
Evet öyle bir şey ama tabii ki artık geçmiş olsun.
İlginç. Ya benim de iki tane var. Yani meslek olarak.
Hı.
İkisi birbirinden çok alakası olduğunu düşünüyorum. İlki tırcı olmak. Ben tır şoförü olmayı istiyordum. Gerçekten böyle hani bir kamyon kamyonet
Hı.
Bu konuda başarılı da olacağını düşünüyor musun?
de olur işte öyle. Bir şey söyleyeyim kesinlikle başarılı olurdum ya. Biniyorsun böyle tırını sürüyorsun.
Euro Truck Simulator.
Hiç oynamadım.
Aa.
Hiç öyle oyunlar oynamadım. Sadece bir heves olarak böyle uzun yollarda gidiyorsun falan diye böyle hep hayal ediyordum. Onun için çok geç değil bu arada.
<laughs> Evet.
İşte
Hala
Hala tırcı Amerika'da çok açık var değil mi?
Amerika'da çok Türk var.
evet yani neydi o bir tane Yaprak Dökümündeki Tolga mıydı?
Yaprak dökümü.
Neydi onun adı? Tolga Karel.
Kara.
Bilmiyorum işte hayatın bir noktasında belki tırcı da olabilirim ya. Atletimle, uzun parlamentimle uzun yollar yapabilirim gibi geliyor yani. O var. İkincisi de şey yani futbolcu olmak yani. Orada gerçekten bir ukde kaldı yani o bende. Bilmiyorum. Eskiden iyi oynardım.
Buradan yetkililere sesleniyorum. 30'dan sonra da futbolcular futbolcu olabiliyor.
Vardır.
Vardır.
<laughs> 30 yaşından büyük futbolcular vardır.
Aynen. 38 yaşında çok kötü oyuncular görüyorum. Ben 33'üm.
O zaman hepimiz şey, ben 30 yaşın
5 yılım var.
Değerlendirin.
üstünde yüzücüler de vardır. Sen de buz hokeyinden gir.
Zaten. Buz okeyciler de vardır.
Vardır.
Bir de yaşlılıkta yani yaşlandıkça benim hayatımda değişen şey, ben küçükken halıları hiç sevmezdim. Evde halı olmasını sevmezdim.
Hmm.
Evimde halı olmayacak diyordum. Şu ana yani evime taşındığımda İstanbul'da kendi ilk evime ve halıları özel aldım, seçtim. Ve böyle mesela biri geliyor eve.
Hı hı.
Aa diyor, halı ne güzelmiş ve mutlu oluyorum.
<laughs> Ya
Aynen.
<laughs> Ev eşyanın övülmesi mesela mutlu eden bir şey oldu.
Bu yaşlılık belirtisi mi?
yani, ben hep seviyorum o yüzden.
Ben bilmiyorum. Ben böyle hani o hani duvara asılıyor ya halı.
Hmm.
Yaşlıların evinde. Ya
Aa, evet.
Ha.
ben diyorum ki bu
Maşallah bu geyike.
<laughs>
ben diyorum ki ya bu bir süreç yani. Olmasını sevmiyorum. Seviyorum, mutlu oluyorum. Bir noktada o kadar çok seveceğim ki duvara asacağım.
<laughs>
<laughs> Hani bu böyle bir süreç gibi geliyor bana.
Orada da.
Zaten halı duvarda olması saçma ya.
Senin bence bu anne aile evlerinde sevmemenin, halı sevmemenin bir sebebi de şey gibi geliyor. Annelerin halı fetişi var ya, yani boşluğa tahammülleri yok.
Evet.
Doğru.
Oradan gidiyor kestiriyor, tamam mı?
Her yer halı.
Oradan oraya bir parça bizim halı şeyde salonda 4-5 farklı yerde kesilmiş halı var yani neden? Yani o kadar mantıklı bir tane koy yani gel
Soğuk gelmesin.
Ama bizim bir ev halı flexliydi mesela komple.
yazlık. Aa, her annenin hayali midir?
Of, orada ne maç yapılır ya. <laughs>
Sonra ne top oynuyorduk var ya.
<laughs>
<laughs> Çok iyi halı saha gibiydi.
Ya biz çocukken bizim evde paketi açılmamış
Evet.
Halı.
3-4 tane halı vardı.
Yıkanmıştır ama o değil.
Hayır hayır, hiç açılmamış.
Hiç açılmıyor.
Anneme sorduğumda bunlar ne? Bunları niye kullanmıyoruz dediğimde onlar çeyiziniz diyordu.
Yedek.
Çeyize halı. Vay be.
Yani ne kadar ciddiydi bilmiyorum ama hani
İnanılmaz.
Evlenince göreceğiz.
yaşlılarda gerçekten bir şey var.
Şeyler vardı ama gerçekten evin bir odasında açılmamış çamaşır makinesi. Birinin
O ne ya?
Evet.
dayımın çeyizinde mesela anneannemin bir şeyinde
Evet.
Biz fakirdik, bizde yokmuş.
evinde. Yok muydu?
Yok yani çeyiz olayı bir noktada erken
Vardı.
Hı.
başlıyor ve oluyor.
Çeyiz bizde tencere tava hatırlıyorum evet. Ayrılmış
Vardır canım.
Ya benim arkadaşım da yani daha yani benim yaşımda o yani kız arkadaşıyla artık evleneceğini hissettiği anda beyaz eşya alıp istiflemeye başlamıştı yani.
şekilde. Okey. İzmirli bir erkeğin en güzel çeyizi hiç kullanılmamış halısıdır.
Öngörülü.
<laughs> Aklıma şu an o geldi.
Evet.
Bir de yaşlılıkla ilgili bir şey daha söyleyecek.
Bu kadar yaşlı.
Bir de işte eşyaların yani genel olarak ev dizme sevgisi.
Hmm.
Hmm.
Hani ay bunu buraya güzel oldu. Evin kendi evini yaratıyorsun ve orada onlara
Ayten 13 yaşında
O benim
övülmesi falan.
başladı buna.
evet ama Ben hep böyle şeyden beri gerçekten liseden beri hep kendi evim olsun şeyi vardı ama bende böyle. Bir en sevdiğim şey mesela IKEA kataloğu bakmak.
Hmm.
Aşırı. Ben hobisine IKEA'ya gezmeye gidebilirim. Yeni ne çıkmış.
Benim de hep bir evim olsun diye düşündüm ama içini hiç düşünmüyordum. Ya ev
Olsun.
Ben de düşünmüyordum ama ev olduktan sonra o eşyaları koyarken o şeyi hissettim yani.
olsun koyma isteği. Okey.
Ben bundan mutlu oluyorum ve bu beni iyi hissettirmiyor.
Mesela biri gelse, şimdi diyelim ki ben sana geldim.
<laughs>
Sen de böyle yeni bir yemek takımı almışsın. Ona çok güzel bir yemek takımı ya. Renkleri çok güzel dediğimde bundan haz alır mısın? Mutlu olur musun?
Göstermem dışa ama içimde coşarım.
Tamam. Sen yaşlanmışsın.
Ya evet. Ben de şeyi hani böyle bazı şeyleri çok özenerek seçiyorum gerçekten, böyle gördüğümde o diyorum. Onlara bir böyle ekstra bir şey gelirse ya evet hemen anısını anlatmak istiyorum. Ya biliyor musun ben onu işte çok aradım zaten, şuradan buldum falan, buradan getirdim falan ama çok minik şeyler yani.
Güzel.
Küçücük ya, ben vazo beğenip vazo aldım evime ya.
Ama zaten ya <laughs>
Bir flörtüm şey demişti evimde. Biraz bir de aşırı soğumuştum ama. Biraz bir feminen bir hava var evde <laughs> demişti.
ne demiştim?
Feminen hava nasıl ya evde
Ne ala ne kadar şey bir
Yani çok düzgün, çok tertipli, çok
olabilir ki?
cinsiyetçi bir yaklaşım.
temiz olduğu için. Yani.
Ha, evi temizliyorsun diye
Hemcinsin.
Ama ben bunu hani ayar olmuştum minik bir şeyden ama bir noktada da mutlu da oldum.
feminen mi oldu?
<laughs> Bundan 10 yıl önce, 15 yıl önce ya da 3 sene önce de olabilir.
Hı hı.
Ama şu an yaptığınız, şu an için artık onu yapmaya gözüm yemez. Onu daha hafif yaparım dediğiniz bir şeyler var mı hayatınızda yani?
Ya sen öyle deyince aklıma direkt şey geldi. Ben 2017 ya da 8 ameliyat olmuştum. Ve yani bayağı işte kesmeli falan biçmeli. Ve ondan bir ay sonra arkadaşlarla Kayseri kayak tatili planladık. <laughs> Ve ne hangi akla mantığa hizmet biz bunu yaptık yani Erciyes'e gittik ve hiç biz yani hepimiz dördümüz dört arkadaş lise arkadaşı işte hiçbir kayak deneyimimiz yok. Dersi de orada alacağız. İşte bir saat hoca gösterdi falan. Teleferikle çıktık tamam mı daha. Burası dediler ki işte acemi pisti. Acemi pisti böyle. <laughs> Acemi pisti böyle. İşte üç arkadaşım teleferikle geri döndü. Ben de Kayseri'ye kadar gelmiştim.
Benim şu pansumanı yenileyin, ben atlayacağım.
Aynen.
Ben ama nasıl bir pişmanlık biliyor musun? Zaten oradan aşağı doğru indiğin an geri gidemezsin yani onunla, tamam mı?
Bitti. Kayıyor çünkü.
Bütün acemi pistini takla ata ata. Tamam dedim kesin dikişlerim patladı. Benim düşüşüme yandaki diğer kayakçıların dikkati dağıldı. Onlar beni izleyerek yani sadece benim takla atmamı izleyerek böyle gidip başka yere girdiler. <laughs> Başka pistlere girdiler. Bir adam benim yanımda durdu. Dedi ki yaşıyor musun?
<laughs> İyi misin dedi, yaşıyor musun?
<laughs> Yaşıyor musun?
İyi misin? Ve benim bir arkadaşlarım teleferikten giderken benim o bütün yuvarlanmalarımı hepsini görmüşler.
Drone gibi izlediler.
Ben aşağı indiğimde Kimse yarım saat hiç konuşmadı. <laughs> Herkes şu, ben neden yaptım yani ya gerçekten hala anlam veremiyorum yani neyin şey ya gidersin bir daha ya.
Çok kötü. Aynen.
Bu ne yani yaşayacağım illa o anın tadını çıkaracağım cılık yani.
Evet. Aynen. Şu an grip olsan anca bir ay sonra falan <laughs> şey yaparsın.
Hayatta çıkmam biliyor musun?
Ya.
Ya delilik resmen.
Ameliyattan çıkıp da kaymazsın ya.
O kadar ya bak normal bir gerçekten çok düştüm. Bak <laughs> çok düştüm. Çok ay, boynumu bir daha
Bir kere düşme dedi. Düşüyorsun.
Aynen.
düşüyorum.
Ve bir havada
Bir
Mesela
bir süre şey
daha
şeyi düşünüyor musun?
yapıyorsun, sonra bir daha düşmeye başlıyorsun.
bir daha düş.
Düşerken ne zaman duracağım korkusu falan bir şey geldi mi böyle?
Merak ediyorum.
Ya ama bir şey söyleyeyim mi?
Merak edersin. Ne zaman duracağım?
Gerçekten böyle arka arkaya 5-6'dan sonra falan artık öğrendim düşmeyi.
Hissetmedin ha. <laughs> Düşmeyi öğrendin.
<laughs> Mesela biraz böyle gider gibi oluyorum yana atmaya falan. Ya keşke başta öğrendim. Bence hocaların buradan kayak hocalarına düşmeyi de öğretmeleri.
Doğru.
Yani hani orada yavaşlamayı durmayı öğretiyorsun da ben nereye vereceğim yani ağırlığımı?
Doğru. Düşmeyi öğrenmek önemli.
Ameliyattan sonra kaymayın.
O çok kaymayın ya yapmayın.
Aynen, bence düşmeyi öğrenmek yerine ameliyatlıyken bir yere gitmeyin bence.
Abi oturun oturduğunuz yerde ya gerçekten.
Vallahi. Benim aslında şöyle bir şey var. Bir arkadaşımla beraber biz işte arabayla Türkiye'yi geziyoruz ve çadırda kalıyoruz. Bu yeri geliyor 2 hafta boyunca, işte 10 gün boyunca.
Hmm.
Bunları 8-9 belki 5-6 sene öncesine kadar yapardım. Ama şu an düşünüyorum da gerçekten hani abi otel var, şey var. Bir konfor ya, o çadırda neler çekmişiz ya.
Konfor diyorsun. Yaşlandım be Oktay.
Neler çekmişim o çadırda ya.
Ben çadırlı tatile çok karşıyım bu arada. Kamp hiç sevmiyorum.
Ben yine kaldım.
Ben çadırı çok seviyorum ya.
Ben sevmiyorum.
Bak çadırı seviyorum 3 gün maksimum.
Çünkü ben yani bu hayat standartını elde etmek için çok çalıştım. <laughs> Ben istemiyorum yani.
Çadırda şöyle bir şey oluyor. Bir kırılma noktası var. O 3 gün olur, 4 gün olur. Bir noktadan sonra şey diyorsun. Duş o kadar da gerekli değil ya.
Of.
<laughs> Hani medeniyet o kadar da gerekli değil.
Ya.
Ben böyle yaşarım falan.
Ama şey değil mi? Çok yorucu değil mi? Mesela hazırlık yapıyorsun, orada bir sürü eşyalarını götürüyorsun, yemek yapıyorsun, işte anca bir şeyleri seriyorsun, bir gün kalıyorsun, ertesi gün tekrar
Evet.
Evet, bir
İşte
topluyorsun bilmem ne.
gün için çok şey.
Kaç gün için?
biz işte o arabayla gezdiğimizde <coughs> çoğu yerde günübirlik. Çadırı kurmak zaten 5 saat sürüyor. <laughs> Çadırı kuruyorsun, sözde gezeceğiz. İşte yatıyorsun, kalkıyorsun bilmem ne. Bir de çadırı topluyorsun, bir 2 saat de orada geçiyor.
Sizin fazladan bir haftanız varmış mı? Ne kadar sürdü bu?
Evet, biz 2 hafta gezdiysek bir haftası çöp, çadır toplamak.
Değil. Macera arama.
Şu an hiç yapmam.
Nereleri gezdiniz?
Ya önce bir Karadeniz'den turuna başladık.
O da bir macera. Bir daha yap.
O da bir macera. Batum'a kadar gittik.
Çok iyi.
Batum'dan dönüp Güneydoğu Anadolu'ya gittik.
Gür.
Direkt Batum'dan aşağı indik. Oradan İstanbul'a döndük.
Oh bayağı.
Bir de Ege turu yaptık.
Ben de işte 7 sene önce bundan Erasmus'tayken. Mesela Litvanya'da bizi bir yere götürdüler ve göl ve buz tutmuş.
Ben dedim ki buraya hayatta inmem. Dediler ki normal yol 3 kilometre, buradan gidersek 1 kilometre.
Hı.
Ben dedim ki koşun. <laughs> Direkt indim ve kaya kaya gittim yani.
Ama düşmedin.
Buz okeyi.
Düştü mü? Nasıl? Benim.
Ben düşmedim.
Hı.
Düşenler oldu. Ben onları kaydettim. YouTube kanalımda var.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Vallahi.
Bakacağım.
Ya çünkü çok dikkatli yürüyoruz ve böyle birbirimize tutunuyoruz falan.
Sende çok interrail yapmış bir tip var.
Aynen ya.
Yani kişisel olarak şöyle bir şey yaptım. İşte Berlin'e geldim Litvanya'dan.
Hı hı.
Oradan Prag, Viyana,
Sırt çantasıyla.
Ha.
Milano, Roma.
Rasta da yaptırdın mı?
Yok.
Ha pardon.
<laughs> Oradan Polonya'ya geçtim. Polonya'da işte Gdansk, Krakow, Varşova.
Hı.
Oradan Litvanya'ya döndüm. Ve bunu tek başıma 2 haftada geze geze yaptım. Tanımadığım insanların evinde kaldım.
Ha şey vardı o
Ayağımda bot var.
Couchsurfing.
zamanlar. Evet, Couchsurfing vardı.
Couchsurfing ya.
Şu an yok değil mi?
Couchsurfing'de falan.
Var mı?
Var hala.
Ya şimdi mesela biz turneye gidiyoruz. Gidiyoruz, dönüyoruz. Ertesi gün çöpüz.
Bitik.
Ay kesinlikle çöpüz ya.
Kesinlikle.
Ben şu an 2 haftalık öyle bir tatili çıkaramam.
2 gün uyumam lazım.
O çantayla, o
Ben
Doğru.
ayakkabıyla, o şeyle falan. Asla. Ve nasıl yaptığımı düşündüğümde hayret ediyorum kendime ya.
Biz geçen sene işte Belçika'ya gittik. Brüksel, Gent, Bruges. <laughs> O bile yani sırt çantalar 3 günlük çok bir şey götürmedik ama döndük nasıl belimiz ağrıyor yani. Barış'a da bir sonrakine en az bir gün kalalım.
O zaman Brüj'de her şey her yer Brüj Brüj müydü?
<laughs> Ona bile gelemedik yani. Ya şımarıklık mı? Bruges.
<laughs> Kötü şaka.
Uygunlar Podcast'ın bugünkü bölümünün sonuna geldik.
Evet bu arada zirvede bırakmak istedik.
Bu arada lafı geçmişken In Bruges filmini de izleyin. Çok güzel filmdir.
Aa, evet çok güzel.
Aynen. Hadi görüşürüz.
Hadi Bruges. <laughs>
Bu arada bu şey yanlarda bir şeyler çıkacak.
Ha onları.
Takip edip beğenirseniz de çok seviniriz.
Evet.
Evet.
Bana da yorum yapın.